Surprise motherfucker. Eyvallah bu arada. Hemen arkadaşımızı da şöyle keselim. Zamanında eğittik bu arkadaşımızı. Şimdi de gelmiş bize kafa tutuyor. Kanka öldü amına koyayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars oynuyoruz beyler. Videonun başında gördüğünüz gibi yanlış görmediniz. Hemen şöyle atalım kılıcımızı. Kılıç olmadan Skywars'ı kazanmaya çalışacağız böyle kazmayla falan. Her neyse hemen şöyle gideceğim. Şundan bir şey çıkar mı? Çok güzel. Hiç yoktan iyidir amına koyayım. Arkadaşlar hani daha önce de dediğim gibi bir oyunu normal şartlar altında değil de böyle daha zor şartlar altında kazanmak daha eğlenceli diye düşünüyorum. Yani bu tür challenge'ların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şu arkadaşımıza kazmayla dalalım. Gel kankam. Bunu da atalım hemen. Çok güzel. Arkadaşlar bundan önceki videomda hani izleyen arkadaşlarımız bilir. Size bir soru sormuştum. O adam ölmedi mi? Öldü, tamam. Böyle Minecraft platformunda daha farklı bir ambiyansa geçelim mi diye sormuştum beyler. Şöyle atalım. Hani çoğu arkadaşımız kabul etmişti. Ne bileyim korku map'i olur, kendimize ait bir dünya yaratmak olur. Böyle değişik hikayeler, animasyonlu videolar falan kabul etmiştiniz. Onun da geleceğinin müjdesini vereyim. Şunu arkalayacağım. Zaten canın azmış. Çok güzel. Keselim. Bu da arkalayacak herhalde bizi. Gel kankam seni de keseceğim. Eyvallah bu arada. Hemen şu tavukları hiç sevmiyorum ha. Hemen şöyle sıyıralım. Arkadaşlar dediğim gibi böyle challenge'ların gelmesini istiyorsanız desteğinizi eksik etmeyin. Bunlar team mi yok değiller. Ama bence de zor ya böyle kılıç olmadan kazanmak falan. Ne bileyim yani zor. Evet bu arkadaşımız kesinlikle hardcore. Ama ben ona göstereceğim yani hardcore neymiş, nasıl oynanırmış. Onu göstereceğim. Zamanında eğittik bu arkadaşımızı. Şimdi de gelmiş bize kafa tutuyor. Kanka öldü amına koyayım. Terminator musunuz nesiniz ya? Neyse adam da geldi. Hemen şöyle Gapple'ı yiyelim. Evet çok güzel. 5 kill'imiz oldu. Oyunun yarısını biz kesmişiz amına koyayım. Hemen şöyle şu arkadaşla keselim. Bu arada ilk ellerim daha yeni yeni böyle girdik oyuna. Çok güzel yandık. Çakal ya bu. Dokun bana. Bu arada dokundu. Bayağı hardcore. Şöyle block hit falan da yapamıyorum ya, böyle biraz zor olabiliyor tabii. Şöyle hemen rektimizi atalım ve GG easy WP arkadaşlar. Hemen ikinci partımıza geçelim.
A few moments later.
Easy diyorum kanka, sen duymadın mı amına koyayım? <laughs> Arkadaşlar <laughs> kazmayı düşürdük. Kılıcı kullanayım mı? Kullanmayacağım. Kılıcı da kullanmayacağız. Öyle acemilikler oluyor, arada Q'ye basabiliyoruz. Hemen şöyle kılıcımızı kullanmadan adamı keselim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam edelim. Evet, ikinci parttayız dostlarım. Hemen chestlerimi toplayayım. Bu arada arkadaşlar siz de böyle challenge'ları önerebilirsiniz. Hani bayağı bir zorlayabilirsiniz beni. Güzel baltamız çıktı. Şunu at. İyi ya, böyle zor şartlar altında oyun kazanmak falan eğlenceli diye düşünüyorum. Hemen şöyle yolumuzu çekelim abi. İnşallah blok bug olmaz. Neyse kanka sen hiç gelme bence. Neyse şöyle hemen gidelim şunları. Armor çıkar mı? Çıktı. Çok iyi. Ateş direnci mi o? Benim tekstür pek arada beni yanıltıyor. Hemen şunları da giyelim abi. Beyler yeni yeni böyle aktifliği de toparlamaya çalışıyoruz. Videoyu paylaşırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ben bu adama niye kanserlik yapıyorum anlamadım. Neyse hemen şöyle gidelim. O oltan uyuz etti kankam beni ya. O olta beni uyuz etti şimdi. Olmadı. Git kanka sen. Hemen şöyle gidelim abi ortaya doğru. Doğru düzgün dizilemedik bile. Adamlarla uğraştığımız için. Hemen gidelim şöyle arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız benim için çok önemli beyler. Şöyle hemen gidelim. Bu map'i hiç sevmiyorum ya. Zerre sevmiyorum bu map'i. Şöyle Ender Pearl de çıktı. Onu alalım, adam almasın. Belki lazım olur diye falan hani anladınız. Şunları alalım abi, adam kapmasın abi. Şu büyülüyüm, şunu yiyelim. Bu arada bayağı da bir ping var. Bu arada arkadaşlar son videoya verdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Çok güzel bir like patlaması geldi o videoya. Kanka sen düştün mü? Yok, düşmemiş. Bir bu arkadaşımız kaldı. Onu da hemen atalım böyle. Bay bay diyelim hemen. Bay bay. Evet, 3. parta girelim. Bu part biraz kısa oldu, kusura bakmayın. 4 part da gelebilir. Evet arkadaşlar, 3. parttayız. Hemen şöyle devam edelim. Bu arada beyler ilk videomu izleyen arkadaşlar bilir. Hani ilk videomuzda bir çekiliş yapmıştık. 50 TL Steam kodu çekilişi vardı arkadaşlar. Şimdi o çekilişten sonra daha çekiliş gelecek mi diye şöyle baltamız çıktı, güzel. Soru soran arkadaşlarımız olmuştu. Onlar da buradan yanıt olsun. Evet, yakında çekilişler de gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Ne bileyim Regedit'tir falandır. Şöyle hemen gidelim abi. Regedit olur, şey olur. Steam kodu olur. Gene Steam kodu da paylaşabilirim. Hiç belli olmaz. Şu arkadaş zorladı biraz. Kanka o hareketler ne? Şşş, çocuk. Çocuk beni delirtme. Çocuk.
Surprise motherfucker. Neyse. Hemen devam edelim şöyle. Beyler takipte kalın. Dediğim gibi kesinlikle ben çekiliş videoları çekeceğim. Gene çekilişler falan vereceğim. Hani böyle gönlümden kopuyor beyler. Yakında kesinlikle çekiliş gelecek diyorum ve şöyle devam edelim. Şunu 3'e al abi, arada böyle lazım oluyor hızlı bir şekilde. Kankam, o hareketler ne? O hareketler ne öyle? Ha? Şş. Çakal. Adam kılıcını düşürdü. Şunu hemen yiyelim. Sen ne yapacaksın? Bak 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 bak. Bak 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 hele bak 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 bak. Ya o hareketler ne oğlum? Sen niye beni delirtiyorsun? Sen de vur kankam ona. Aynen. Şamar olanı yapalım çocuğu. Bu arada o benim kilim. Hayır. O olmadı şimdi. O hareket olmadı. Evet beyler, bu arkadaşımızı da kestik. Biraz tryhard oynadı. Bu olmadı ya. Bir part daha çekelim. Şöyle sürpriz bir partımız daha olsun. Evet arkadaşlar, 4 part oldu. Son parttayız. Hemen hızlı bir şekilde chestlerimizi toplayalım. Her zaman olduğu gibi şuradan bir kılıç çıkmadı. <laughs> Kılıç demişim. Silahımızı biliyoruz zaten. Evet, çıkmadı mı? Evet beyler, o zaman ne yapıyoruz? Minecraft'ta olduğumuzu unutmuyoruz ve yaratıcı oluyoruz. Şöyle hemen bir tane crafting bırakalım. Yaratıcı olacağız. Dediğim gibi şöyle bir tane tahtadan balta yapıyoruz abi. Ve yola çıkıyoruz. Bu arada intihara gidiyoruz bildiğin amına koyayım. Tahta balta ne? Yani bununla zombiyi bile kesemeyiz. Kankam. Taktik mi yapacaksın kanka? Hadi yap bakayım, ben yolu çekiyorum. Orada buluşuruz. Şundan bir olta çıkarsa adamı keseriz. Evet kankam, sen düş. Evet arkadaşlar, tahta baltaylayız. Şunda bir şey var mıydı ki? Yok. Yokmuş. Kankam sen istersen hiç zorlama oyunu. Direkt şöyle leave çek. Evet, pat pat diye atlayacak diye tahmin ediyorum. Biz de yiyelim. Zaman kalmadı. Neyse, attık aşağıya zaten. Hemen yol çekelim. İnşallah şöyle güzel elmas kazma falan bir şeyler buluruz. Bir de arkadaşlar şunu da belirteyim. Bundan sonraki videomuz kesinlikle korku map'i olacak. Korku map'i çekeceğim bundan sonra. Böyle gece 4 gibi falan. Çekeceğim. Bütün chestleri kırmışlar herhalde. Çok güzel adamsınız. Tam böyle bir videoda, böyle bir ambiyansta. O yamuğu yaptınız bana. Şundan bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Hakikaten çok zor oluyor ya böyle baltayla kazmayla adama rekt atmak ne amına koyayım. Kılıçla en azından bir blok hit falan atıyorsun. Bir şeyin oluyor, böyle bir faydası oluyor. Şu arkadaşı bir şey yapabilir miyiz? Şunları atmaya çalışacağım.
Biz adamları atarız ya. Başka çaresi yok. Kankam sen kapattın mı? Sen de kapattın herhalde. Bak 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 bak, akıllı. Yukarıda bir tane adam var. Hemen şöyle atalım. Kankam. Hakkını helal et ya. Arada oluyor işte böyle, videodayız. Neyse. <laughs> İmkanı yok var ya, böyle PvP'de alamayız. İmkanı yok. Neyse, yaratıcı olduk. Kanka sen benim kankama niye karışıyorsun? Sen benim kankama niye karışıyorsun? Bak seni savundum, çakallık yapma. Tamam. Arkadaşlar videodayım. Bir kıyak geçin be. Böyle yalvaralım madem. Evet, bu arkadaşı arkalamaya çalışacağız. Arkalayamadık. Abi şimdi ne yapacağım biliyor musun bak. Sen oradan geleceksin. Sen oradan geleceksin. Hadi abi. Bu arada bakın bunun da faydalarını hemen görüyoruz. Mesela adam ne yapmış? Hemen hızlı bir şekilde kırıyoruz. Abi ben gideceğim ya. Hop. Ben mi gideyim ya en son, ne yapalım ya? Arkadaşlar şimdi biz amına koyup tahta balta yapmasını biliyoruz da niye şey yapmıyoruz? Şimdi aklıma geldi böyle. Yapalım, taş balta yapalım. Keserim lan ben seni. Eyvallah, seni de attık, çok güzel oldu. Eyvallah kardeşim, helal dedik. Good fight, adamsın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.